Bütün çalışmalar dünyada şu anda bu yanlışlığın üzerine kurulmuş vaziyette. Gelişim bir süreç gerektirir. O süreç ritüellerle, çalışmalarla beslenir ve sizi asli amaçtan uzaklaştırır. Şimdi olmanı engeller. Karar nedir peki? Karar bir emirdir. DNA'yı değiştirir. Yaşamı değiştirir. Karar söz vermek demektir. Ama insanlar karar vermeye adanmaya çalışırlar. Siz o olmaya çalışıyorsunuz. Mesela iyi insan olmaya çalışıyorsunuz. Peki niye şimdi iyi olmuyorum? İyi insan ileride olabilirim. Çalışacağım üzerine. Ya şimdi iyi olabilirsin ya da olmazsın. Ben kendimi sana adamaya çalışıyorum, Tanrı'ya adamaya çalışıyorum, işime adamaya çalışıyorum. Bak hep çalışıyorsunuz. Yapmaya çalışıyorsunuz. İyi insan olmaya çalışıyorsunuz, canlı olmaya çalışıyorsunuz. Hep çalışıyorsun. Çünkü o değilsiniz. O olmayan bir varlık, o olmaya çalıştıkça hiçbir zaman olamaz. Mesela ciddi hayatla ilgili bakalım. Yani ben şu anda ölümcül bir hastalıktayım. Okay? Ve ben diyorum ki bu hastalığı yenmeliyim. Kendimi kurtarmalıyım. İyi olmalıyım. Bak ne yapıyorum? Hep bir zamansal bir süreci var. Ne zaman iyi olmalıyım bilmiyorum ama iyi olmalıyım, iyileşmeliyim, kurtulmalıyım. Bak buradan alıyorum onu, uzağa götürüyorum. Fark ettiniz mi? Çoktan zaten karar verdim. Şimdi ben iyi olmayacağım. İyi olmamak için çalışacağım. İyi olmak için çalışacaksam ben şu anda neyi kararlaştırdım? İyi olmaya çalışmayı kararlaştırdım. Yani çalışmayı kararlaştırdım ama iyi değil. Ben zengin olmak istiyorum. Bak zengin olmak istiyorum. Karar verdiğim şey zengin olmayı istemek, zenginlik değil. Sağlıklı olmayı istemek, sağlık değil. O zaman ben ne yapmam lazım? Bütün gelişim süreçlerinden özgürleşmem lazım. 1 milyon bulursam işlerim iyi gidecek. Yatırımcı bulmam gerekir diyorsun ya. Yatırımcı bulman gerekir ne karar veriyorsun? Yatırımcıyı isteyen kişiyi yaratıyorsun. Yatırımcıyı değil. Aradaki farkı fark ettin mi? İyi olmak isteyen kişiyi yaratıyorsun. Sağlıklı olmak isteyen kişiyi yaratıyorsun ama sağlıklı olanı değil. Ha. Şimdi eğer bunu fark ederseniz o zaman diyor ki canlı yaşa, sen neden böyle bir şey istiyorsun? Sen de olmadığını mı zannediyorsun? Ama diyorsun ki abi ben hastayım şimdi. Cebimde param yok, bunlar yok. Bunlar gerçek diyorsun. %100 gerçek ama doğru değil. Sen gerçekliği putlaştırıyorsun, tapulaştırıyorsun. Çünkü maddesel kavramla dokunuyorsun, görüyorsun, bakıyorsun. Mantıksal ortam bu diyorsun yani. Ama yaşam mantık üzerine kurulmuyor.
Hatta mantıklı insan olsanız evlenmezsiniz. Mantıklı bir insan olsanız zaten çocuk yapmazsınız. Ya çocuğa bir kere sarılmak için çektiğiniz acılara bak ya. Aranızda çocuğu olan var mı hocam? Şuraya bak. Hocam çocuğa bir kere sarılmak için çektiğin acıları şöyle bir toparla ya. Mantıklı mı? Değil abi. Dışarıdaki bir çocuğa sarıl. Oh bu iyiymiş de. Sonra bas git abi. Problemleri onun anası babası halletsin. Sen ne ilgileniyorsun ya? Bizim Emel'in çocuğu oldu. Geçen gün bize geldiler. Çok güzel bir çocuk maşallah. Aldık kucağımıza. Öptük, kokladık, çok güzel. Ağlamaya başladı. Anasına verdik. Bizim iş tamamlandı olay. Yani <laughs> anası düşünsün. Anası bir daha ona sarılabilmek için nelerle uğraşacak? Uykusuz kalacak, koşacak, gidecek, gelecek, para bulmaya çalışacak, onu yapacak, bunu yapacak. Mantıklı mı? Değil. Demek ki yaşam mantık üzerine kurulmuyor. Mantık bir şey ifade etmiyor. Mantık duygularınızın yalancısı esasında. Bir şeyi duygusal olarak da yapmak istiyorsunuz, mantıksal bir kılıf örüyorsunuz ona. Başka bir anlamı yok.